Klasikleri kullanırkenki en büyük keyfim o yıllarda o insanların harcadığı emeğin bugün hala bizlerle beraber olması. Bugünkü gibi bilgisayarın, kompütürlerin olmadığı bir ortamda elle çizerek, elle yoğurarak oluşturdukları şekiller, tasarımlar, bütün bu fikirler, mekanik olsun, hepsi bugün bizlerle beraber. Merhaba, ben Saydun Gökşin. Mekanikle uğraşmam herhalde on üç yaşlarında falan başladı. O zamanlar hani, e, bir araba alıp araba kullanma şansımız olmadığı için çok popüler olan mobilet ve Peugeot mo-, mopedler vardı. Onlarla başladım ve, e, yeni bir mopedi, ki herkes mobilet alırken ben Peugeot aldım, E, modifiye etmekle, değiştirmekle uğraştım ve, e, Levent'te oturuyorduk. Garajımız vardı. Tabii en büyük şansımız oydu. Ve, e, kardeşimle beraber, e, hemen hemen her gece, her hafta sonu bu motorla bir şeyler yapardık. Orasını çıkarır, burasını sökerdik. Dolayısıyla çok büyük bir keyif oldu benim için mete-, mekanikle uğraşmak. Zaman içinde motorların sayıları, çeşitleri arttı. Ee, ehliyeti aldıktan sonra da, e, ilk arabam bir bin dokuz yüz elli dokuz model, e, bir Citroen Deux Chevaux'ydu. Alır almaz hemen hemen hiç kullanmadan hemen restorasyonuna başladım. Herhalde restore etmek, e, eskiyi güncel tutmak o zaman da içimde varmış olmalı ki bilmediğim bir kelime olan frame of restoration, yani şasiden gövdeyi, kaportayı ayırıp restorasyonu ilk o araçla yapmıştım. Eskilere merakım hep vardı, e, ve birçok araba geçti ve çok ilginç bir, e, durum oldu. O da şu: altı yüz yedi yüz kiloluk Deux Chevaux'dan, e, birden ben, e, bin dokuz yüz kırk sekiz model bin sekiz yüz altmış beş kilo ağırlığında sekiz silindirli, yani iki silindirden sekiz silindirli bir arabaya geçtim.
Şimdi bin dokuz yüz kırk sekiz yılında bu Amerika'da üretilmiyor ama. Bu araç Fransa'da üretiliyor. E, parçaların hepsi Amerika'dan gelip Fransa'da montajı gerçekleşiyor. Türkiye'ye de bin dokuz yüz kırk dokuz yılının başında giriyor. Bir hanımefendi onu ithal ediyor ve getiriyor. Yaklaşık bir yıl sonra da satıyor. Ondan sonra üç veya dört kere el değiştirmiş. Uzun bir yirmi altı yıllık kadarlık bir sürede bir garajda kalmış. Zaten çürümenin çok büyük bir bölümü garajda gerçekleşmiş. Ee, ilk rengi altın sarısı metalik, üstü de siyah. Ee, şimdi bu arabayı restore ederken renk kodunu Amerika'ya yolladım. Dedim ki bu renk kodu doğru mu? Çünkü altın sarısı metalik ve siyah olma olasılığını düşünemiyordum. Yani kayıtlarda öyle yazıyor ama kayıtlar yanlıştır diye düşündüm. Açıkçası o yıllarda yani metalik oyu boyanın olma olasılığını da pek ihtimal vermiyordum. Ee, ve aracın şu anda üzerindeki işte mavi, göl mavisi ve istiridye grisi renginde olduğunu söyledi. Ben de rengi sevdim, o rengi yaptım. Ama restorasyon sırasında gördüm ki birçok parçanın üzerinde altın sarısı metalik var. Gerçekten bu arabanın rengi altın sarısı metalik siyahmış. Ama bugün düşündüğümde o aracı, bu aracı altın sarısı metalik ve siyah yapıp dolaşmak herhalde çok fazla keyifli olmayacaktı. Bu renginden çok memnunum. Ee, bu arada tabii bir Mustang'im oldu, bin dokuz yüz altmış model bir Chevrolet'im oldu, ee, yetmiş sekiz model Range Rover'ım vardı, on üç yıl günlük olarak kullandığım altmış dokuz Mercedes iki yüz seksenim vardı. Ama onlardan, onların hepsi hayatımın belli bölümünde benimle beraber oldular ama kırk sekiz Pontiac baştan beri hep benleydi. Ee, iki bin yılında restorasyonunu gerçekleştirmeye karar verdim. Çok uzun yıllar garajda durduğu için e, marşpiye ve kapı altı bayağı çürüktü. Dolayısıyla onları yapmak uzun sürdü çünkü şeklini kaybetmişti. Yani elimizde nasıl oluşturacağımızı bilmediğimiz bir şekil vardı. İşte resimlerle, blueprintlerle filan nasıl olması gerektiğini çözdük ve hem kapıları hem marşpiyeyi yaptık. Ama bütün bu restorasyon, kaporta, boya, döşeme, motor, şanzıman hepsi yedi yıl falan sürdü. Ondan sonra da bir daha zaten e, araba <laughs> restore etmek istemedim. E, çok şeydi, çok meşakkatli, arkadaşlarımın desteğiyle bitirebildiğim bir araba oldu. E, parçası çok zor bulunan bir araba. Amerika'da da öyle. Keyifli idi ama sonlara doğru gerçekten zorladı. Ondan sonra zaten motosiklet restorasyonuna başladım. Çünkü benim yapabileceğim bir şey. Yani bir arabanın restorasyonunu kendinizin yapması bir yere kadar.
Arabadaki şey, hani kaporta boyayı sizin yapmanız mümkün değil. Onu dışarıya yaptırmak zorundasınız. Büyük keyif tabii onun parçasını bulmak, temizlemek. Kendinizin yapabileceği şeyleri yapmak, yani göstergeleri temizlemek, kromları krom yapıp te- tekrar yerine takmak. Ama motorda her şeyi kendiniz yapabildiğiniz için biraz daha başka bir keyif orası. Ben mekaniği seven bir insan olduğum için motorun öyle de bir keyfi var. Tabii kırk sekiz Pontiac çok şeydi, yani kullandığım anda özdeşleştiğim bir araba oldu. Bir kere büyük araba kullanmayı çok seviyorum. Büyük tekerlekli ve ağır arabayı kullanmayı çok seviyorum. Bir de kullanırken hani şey olarak bazı araçların kullanması o kadar kolay değildir. Günümüz araçlarıyla karşılaştırdığınız anda biraz daha zordur. O zorluğun verdiği de keyif var tabii ki. Yani motorun sesini dinliyorsunuz, şanzımanın vitesleri hangi aralıklarla ne zaman geçireceğini dinliyorsunuz. Herhangi bir sesinde farklılık var mı onu dinliyorsunuz. Çünkü bunlar hani periyodik olarak servise giden arabalar değiller. Daha sık servise gitmek zorunda. Serviste her zaman e, her şeyi doğru zamanda doğru yerde yapamıyorsunuz. on bin bakımı, yirmi bin bakımı gibi bir şey yok. Dolayısıyla bazı parçalar diğerlerinden daha çabuk yıpranabiliyor, eskiyebiliyor. O oluşmadan önce, hasar veya durma noktasına, yolda kalma noktasına gelmeden önce onu tespit etmeniz lazım. Bu da en fazla, en iyi şekilde sesi dinleyerek oluyor. Seste bir farklılık varsa demek ki bir şey farklılaşıyor. Genelde de ses arttıkça iş kötüye gidiyor demektir. <laughs> Bu aracın hani görselinin düzgün olması, dört kapı bir araba olmasına rağmen kupe tarzında olması, şeklinin o yıllara göre iyi olması çok hoşuma giden şeyler. Bu araba hemen savaş sonrası üretilen bir araba. O yıllara baktığımızda, yani kırk yedi, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuza baktığımızda bütün Amerikan arabalarının aslında savaş öncesi arabalarla aynı olduğunu görüyoruz. Yani kırk bir, kırk iki, kırk iki, kırk üç hatta aynı. Şimdi e, savaş sırasında araba üretimi gerçekleşmediği için savaş sonrasında otomotiv fabrikaları ürettikleri askeri araçlardan çıkıp sivil araçlara döndüklerinde ellerindeki kalıp bin dokuz yüz kırk bir ve kırk iki yıllarının kalıplarıydı. Mecburen aynı arabaya devam etmek zorunda kaldılar. Savaş yıllarında herhangi bir tasarım yap-, gerçekleştirme mümkün değildi. Dolayısıyla yapabildikleri tek şey aynı karoseri, aynı şasi üzerine değişik krom tasarımlarıyla farklılaşma yaratmaktı. Bilirsiniz Amerikan arabaları hemen hemen her yıl o dönemde farklı bir tasarımla çıkmıştır. E, bu da farklı kalıplar demek, farklı presler demek. Ama savaş öncesi ve sonrası arabalar birbirlerine çok benzerler. Krom yapıları biraz farklıdır. Ama mekanik olarak savaştan sonra tabii bazı farklılıklar hemen belirmeye başladı. Çünkü savaş sırasında e, motor ve şanzıman konusunda çok ciddi Ar Ge çalışmaları oldu. Ve bunların bilgi birikimi de araçlara yansıdı.
Benim bu bin dokuz yüz kırk sekiz Pontiac'ın e, şanzımanı otomatik bir şanzıman. E, o yıllarda otomatik şanzımanlara her üretici farklı bir isim koyardı. Bunun ismi Hydramatic. bin dokuz yüz kırk yedi yılında ilk defa Pontiac'ta kullanılmış. E, aslında bir tankın şanzımanı. Dolayısıyla e, bu tankın şanzımanının sağlamlığı düşün, ne kadar bir e, tankı yürüten şanzıman. Arabaya taktığınız anda e, bin dokuz yüz, şey, iki bin on beş yılında bile bu şanzımanı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. E, bu şanzımanın bir başka özelliği de dört vites olması. E, normalde Amerikan arabaları üç vitestir. Bu dört vitesli bir araba. Bunun sebebi de aslında şuradan kaynaklanıyor. Her ne kadar düz sekiz silindir motora sahip olsa da o yıldaki yakıtta, e, yakıta ulaşılabilmenin sıkıntılı olmasından dolayı yüz beş beygir bir araba. Yani küçük bir karbüratörü var. Düşük kompresyon oranı var. E, bin sekiz yüz altmış beş kiloluk bir arabayı yüz beş beygirle yürüt-, yürütebilmenin tek, e, olanağı da vites aralarının birbirine yakın olması. O yüzden de şanzımanı dört vitesli yap-, yaparak bu bin sekiz yüz kiloluk kütleyi hareket edebilir hale getirmiş. Ve bayağı akıllı bir şanzıman. Sizin isteğinize çok çabuk cevap veriyor. Çok çabuk vites yükseltiyor veya düşürebiliyor. Ee, birçok Avrupa arabası, yani otomatik şanzımanda oto, e, Avrupa arabasından daha başarılı bir şanzımana sahip. O da tabii artı bir konfor veriyor. Çünkü bu tip büyük arabaları manuel şanzımanla kullanmak çok keyifli değil. Yani Türkiye'de klasik otomobil denince genelde Amerikan arabaları akla geliyor. Bunun aslında bir sebebi şu. E, klasiğe baktığınız anda o klasik otomobilin hayatınızda bir yeri vardır muhakkak. Ya işte annenizin babanızla tatile gittiğiniz hafta sonu aracıdır. Veya arabayı içinde öğrendiğiniz araçtır. Veya ilk sevgilinizle beraber olduğunuz araçtır. Arabayı kullandığınız ilk araçtır gibi gibi. Şimdi bunu belli bir yaşa geldiğinizde tekrar o anıları sahip olmak adına o araç, aracı sahip olmayı istersiniz. Yani klasiğin en önemli konseptlerinden bir tanesi budur. bin dokuz yüz doksan yılında kurulan Klasik Otomobil Kulübü üyesiyim ve bir önceki dönemde başkanıydım. Ee, kulübün hemen hemen her ay düzenlediği etkinlikler var. Bir de her yıl düzenlediği üç tane yarışı var. Nisan, Mayıs ve Ekim yarışı aylarında düzenleniyor. Ee, bu yarışlar ve etkinlikler sayesinde hem aynı amacı paylaşan, aynı hobiyi, aynı merakı, aynı ilgiyi paylaşan birçok klasik sever bir araya gelip hem bilgi paylaşımında bulunuyoruz hem de e, arabalarımızla hareket etme şansı buluyoruz.
Klasik otomobil olarak hani bin dokuz yüz doksan üçte klasik otomobil yarışlarına başladık. İlk ben başladım. Yani Monte Carlo yarışıyla başladım. Ee, Şubat ayında olan bir yarış. Ee, ilk yarış olarak neden karda kışta yapılan bir yarış seçtiğimi bilmiyorum. <laughs> Çok ilginçti. Ee, Monte Carlo gibi beş gün süren zorlu bir yarış, e, yarışa katılma kararı aldığımda bu kadar zor olacağını tahmin etmiyordum. Alplerde olan bir yarıştı. yüz altmış arabanın yarıştığı bir yarıştı. Ve işte Türkiye'yi temsilen oraya girdik. Gayet keyifli oldu. Ondan sonra iki kere daha bu yarışa katıldım. Bitirmek bile bir şeydi, başarıydı. Çünkü özellikle son iki gün otuz altı saat hiç durmaksızın araba kullandığınız bir yarış. Ama onu şunu gördüm, yani yurt dışında klasik otomobilleri insanlar kullandığını gördüm. Biz bin dokuz yüz doksan üç yılına kadar arabaları daha çok saklardık. Yani samanda saklardık, takoz üstünde saklardık, kullanmazdık. Bunlar kullanılmaz derdik. Ama aslında araçları kullanmayarak bunlara inanılmaz kötülük ettiğimizi fark ettik. Ve ben bu yarışı gördükten sonra Türkiye'ye geldiğimde bu araçların kullanılabilir olması gerektiğini ve bunun amaçla da bir ralli düzenlememiz gerektiğini söylediğimde kulüp destek verdi ve ilk yarışımızı o zaman Çanakkale'ye Ekim ayında yapmıştık doksan üçte. Ve arkasından çok ciddi yüzlerce, yüz elliye yakın arabanın katıldığı yarışlar düzenler olduk. Hatta Bodrum'dan İstanbul'a, Kuşadası'ndan İstanbul'a yarışlar düzenler olduk. İlk bir iki yıl iki tane mekanik, iki tane çekiciyle dolaşırken üçüncü, dördüncü yıllarda baktık ki artık arabaların hiçbirisi arıza göstermiyor. Hepsi yolu bitirebiliyor. Herkes arabasıyla daha fazla birlikte olmaya başladı. Herkes arabasını daha fazla sev- sevmeye başladı. Ve bugün gelinen noktada artık Klasik Otomobil Kulübü'nün düzenlediği yarışlar, TOSFED'in ralli takviminde yer alan yarışlar. yirmi beş yirmi yıldır bu yarışları düzenliyoruz. Uluslararası her yıl yarışımız var Mayıs ayında. Gayet keyifli ve başarılı olarak devam ediyor.